Değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Memur-Sen heyeti olarak Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Bilgin'i e, ziyaret ettik ve beraber bir görüşme gerçekleştirdik. Çalışma hayatına ilişkin güncel e, sorunları ve beklentileri ifade ettiğimiz gibi ilave ek zam talebimizi de bu anlamda aktarmış olduk. Onun için yakın zamanda meclise gelecek olan e, beş yüz elli bin sözleşmeli için uzun süredir gündemde tuttuğumuz altıncı dönem toplu sözleşmede karar altına aldığımız ve emek verdiğimiz başlığa ilişkin kurulmuş olan cümleler, beş yüz bine yakın sözleşmelinin kadroya geçeceğine ilişkin e, kamuoyuna yansıyanlar boyutuyla e, bu konuda memnuniyetimizi ifade ederken orada bazı hususlara da özellikle dikkat çektik. Yerel yönetimlerde işten atılan e, özellikle C H P'li, H D P'li belediyelerin otuz bir Mart seçimlerinden sonra işine son verdiği elli üç doksan üçe tabi sözleşmeli memurlar konusunda bu arkadaşlarımızın yeniden güvenceye kavuşturulması ve ekmeğiyle buluşması e, hassasiyetimizi bir kez daha ifade ettik. Bunun miladı bu konusunda da otuz bir Mart seçimlerinin dikkate alınması gerektiğini bir kez daha aktarmış olduk. dört C'den dört B'ye geçen ama dört C B şeklinde ifade ettiğimiz şimdi dört A kadrosuna alınacak arkadaşlarımızın öğrenim durumlarına uygun şekilde konumlandırılması konusundaki beklentiyi aktardık. Ee, tamamı sözleşmeli olan kurumlardaki personelin durumuna ilişkin e, temel yaklaşımlarımızı bir kez daha paylaştık. İdari hizmet sözleşmeli, usta öğretici, ek ders e, karşılığı ders yapan fariler gibi e, konulara ilişkin beklentileri. Dolayısıyla memur işi yapan işçiler, bunlar memur kadrosu bekliyor. Bu konudaki talebi e, aktarmış olduk. Kadroya geçen personelin emekli aylığı noktasında mağduriyetinin üretilmemesi hususunda temel yaklaşımlarımızı ifade etme fırsatı bulduk. Bu açıdan e, ek gösterge düzenlemesi konusunda da e, kamuoyuna beş milyon üç yüz bin insanı ilgilendiren büyük bir düzenleme yapıldığı için bu konuda memnuniyetimizi ifade etmiş ama e, orada şefler, teknikerler başta olmak üzere bu ek gösterge düzenlemesinde adalet ve hakkaniyetin tamamen sağlanması ve birinci dereceye kadar yükselenlerin üç bin altı yüz ek göstergeye al-, alabilmesi ve emekli olabilmesi konusundaki beklentimizi bir kez daha, e, talebi bir kez daha ifade etme fırsatı bulduk. Vergi matrahları konusunda kamu görevlileri olarak e, huzursuzluğumuz var. Çünkü e, aldığımız ücret bir taraftan geri e, düşüyor. Yani tabiri caizse bizim kepçeyle aldığımız, e, kaşıkla aldığımız kepçeyle geri gidiyor gibi bir e, pozisyon söz konusu. Son birkaç ay e, kamu görevlileri burada matrahlardan kaynaklı olarak aldıkları ücreti e, kaybediyorlar. Bu açıdan e, verginin yüzde on beşe sabitlenmesi ve vergi matrahlarının bu anlamda e, yükseltilmesi konusunu aktarmış olduk. E, Kamu görevlileri boyutuyla yaşadığımız ekonomik e, durumu, zorluğu ifade ettik ve e, özellikle büyük şehirlerde kira tutarlarının artık memurlar açısından kabusa döndüğünü, mevsim, mevsimsel giderler, zorunlu harcamalar, sabit gelirlerin e, belini büktüğünü hepimiz artık biliyoruz. Memur artık büyük şehirlerden kaçmaya başladı. Kira bu anlamda ciddi anlamda zorluyor. O yüzden e, bizim memur maaşlarının yükseltilmesine olan ihtiyacımızı e, tekrar ifade ettik ve bu konuda beklentimizi ortaya koyduk. Asgari ücrette yapılan düzenlemenin e, çıtası ve çıpası ortada. Bu düzenleme aynı zamanda sahanın okunduğunu ve görüldüğünü gösteriyor. Bunun memurlar tarafından da e, aynı şekilde memurlar açısından da görülmesi gerektiğini, çünkü aynı şartların memurlar için de geçerli olduğunu, e, en düşük devlet memuru maaşını biz son toplu sözleşmeyle önemli bir aşamaya taşımıştık ama ekonomik göstergeler, oluşan alım gücü kaybı e, ve enflasyon boyutuyla bu artık geride kaldı ve e, sekiz bin otuz dokuz T L en düşük devlet memuru maaşı şu an on beşe bir. Bu, bunun bir an önce toparlanması ve e, asgari ücretteki iyileştirmenin burada da aynı şekilde yapılması konusunda temel yaklaşımımızı ortaya koyduk. Onun için e, toplu sözleşmeye giderken biz beklenti anketini bazen baz, baz alırdık. Dolayısıyla beklenti anketinin bile üzerinde tahmin edilmeyen sonuçlarla e, karşılaşıldı. Bu açıdan e, istiyoruz ki e, kamu görevlilerinin durumu bir an önce e, görülsün ve bu Ocak'ta enflasyon farkıyla beraber yüzdelik zammın e, yansıyacağı e, zamla birlikte ek bir zammın yapılması artık zaruret olmuştur. Bunu e, bir kez daha ifade ettik ve temel beklentimizi ortaya koyduk. Bunun bu nasıl yapılabilir konusunda memurlar için zammı yapmanın birçok seçeneği var. Siz bunu taban aylığa yaparsınız, seyyanen zam yaparsınız, oran olarak yüzdelik zam yaparsınız. Bir kısmını oran, bir kısmını seyyanen yaparsınız. Onun için kamu görevlilerinin bordrolarında çeşitli kalemler var. Yeter ki bu anlamda e, ek zam e, yapılma konusundaki e, karar verilmiş ve çalışanların beklentileri görülmüş olsun. Onun için şu an e, bunları Çalışma Bakanımızla paylaştık ve memurların durumunun gerçekten e, zor olduğunu, en düşük devlet memuru maaşına tekrar dikkat çekerek bu konuda hiç vakit kaybetmeden adım atılması gerektiğini ifade ettik. E, Aralık ayı enflasyonunun e, açıklanması e, bekleniyor. Ondan sonra e, hükümetin bu anlamda cümle kullanacağı konusu ifade edildi. Dolayısıyla biz temel beklentiyi asgari ücrete yapılan e, iyileştirmenin piyasa gerçeklerini dikkate alarak yapıldığını dikkate alarak aynı piyasa bizim için de geçerli.
Ve hatta şu an asgari ücrete yapılacak olan iyileştirme ifade edildikten sonra e, etiketler bir anda değişti. E, bunu e, bir kez daha ifade ediyoruz ve memur olarak ek zam bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim, yani yüzde elli dört mü zam istiyorsunuz asgari ücret kadar derken orada bir oran telaffuz ettiniz mi ve Sayın Bakan buna olumlu baktıklarını söyledi mi?
Şimdi oran konusunda tartışmalara henüz daha girilmedi. Biz bu konuda asgari ücreti e, artırmayı zorunlu kılan nedenlerin aynısının memurlar için de geçerli olduğunu ifade ettik. Özellikle en düşük devlet memuru maaşına dikkat çektik ve bu konuda e, tatmin edecek, tamir edecek bir ek zammın yapılması gerektiğini ifade ettik. Onun için bakanlık bu konuda henüz e, görüşmelerin devam ettiğini, maliye boyutuyla e, devam, e, çalışmaların devam ettiği boyutunu ifade ettiği için henüz o aşamaya gelmedik. Biz bu konuda temel beklentiyi ortaya koymuş olduk. Aralık ayı enflasyonundan sonra bu konuya ilişkin rakamları ifade edebilecekleri e, kendileri de ifade ettiler. O yüzden şu an biz mevcut durumu resmettik ve bunun için e, beklentimizi bir kez daha kamuoyuyla da paylaşmış olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Efendim, vergi dilimleriyle ilgili bir şey sorabilir miyim? Vergi dilimlerinin yüzde on beşe sabitlenmesini istedikleriniz. Bakanlığın bu konudaki görüşü nasıl oldu? Bu konuya
Biz bunu biz bunu sadece bugün istemedik. Bunu uzun süredir istiyoruz. Toplu sözleşmelerde vergi diliminin sabitlenmesi konusunu, vergiden kaynaklı memurun gelir kaybı yaşamaması konusunu ifade ediyoruz. Asgari ücret kadar e, tutarın vergiden muaf edilmiş olması bir anlamda bir nefes aldırdı. Fakat şu an matrahların aynı oranda, yeniden değerleme oranında yükseltilmemesi dolayısıyla memurlar bu anlamda ciddi kayıp yaşıyor ve son birkaç ay özellikle e, yeni yıla yaklaşırken geride bıraktığımız üç dört ay içerisinde memurlar bunu çok net hissediyor. Bu açıdan e, ya matra, matrahları yükselterek e, yeniden değerleme oranlarını dikkate alarak bu konudaki kaybın önüne geçilmeli ya da e, bu, bunu telafi edecek verginin sabitlenmesi gibi hususlar e, aynı kapıya çıkar. O yüzden bunu değerlendirmek ekonomi yönetiminin e, kararı ama bunu ifade etmek bizim görevimiz diyor düşünüyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Efendim, vergi düzenlemesine bir ek soruda daha bulunabilir miyim? Bir iddia var. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın da bir çalışma yaptı. Siz yüzde on beş dilimle sabitlensin diyorsunuz ama şimdi yüzde yüz yirmi ikilik bir yeniden değerleme oranında Sayın Bakan doğrudan zaten bir düzenleme olacağını söyledi. İddiaya göre tutulması, diğer dilimlere e, dokunulmaması gibi bir çalışma da varmış. Böyle bir çalışma olursa nasıl değerlendirirsiniz?
Biz Çalışma Bakanımızla görüştüğümüz gibi Maliye Bakanımızla da Memur Sen olarak görüşme yaptığımızda bu konudaki temel beklentiyi ifade etmiştik. Bunun tercihi konusunda nasıl yapılacak, hangi parametre kullanılacağı konusu ekonomi yönetiminin ve hükümetin işi. Biz talebi ifade etmek ve sorunu ifade etmek ve bunun karşısında talebimizi yetkililerle paylaşmakla mükellefiz. Onun için bunun tercihini nasıl yapacakları konusunda şu an için bizim bir bilgimiz yok.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Efendim, refah payıyla ilgili bir e, rakam paylaştınız mı?
Sağ olun.
Bir talebiniz oldu mu? Şu an e, enflasyon farkıyla birlikte on dört virgül sıfır dört e, hesaplanan. Şimdi haftaya belli olacak. E, maksimum on yedi gibi bir rakam bekleniyor aslında şu an toplu sözleşme zammıyla birlikte.
Aralık ayı enflasyonu netleşmeden e, bize cümle kurulmadığı için biz bu konuda temel yaklaşımı, asgari ücreti artırmayı gerekli kılan şartların bizim için hayli hayli aynı şekilde geçerli olduğunu ifade ettik ve bunu dikkate alarak durumun toparlanmasını ifade ettik ve az önce tekrar ettim, bir kez daha söylüyorum. En düşük devlet memuru maaşını resmederek bunun ne anlama geldiğini bir kez daha söyleme fırsatı bulduk. Onun için artık bundan sonrasını ekonomi yönetimi ve e, Çalışma Bakanımız onlar değerlendireceklerdir. Onun için tekrar bir araya geliriz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ama hiçbir rakam verilmedi galiba.
Sağ olun. Hayır, yok, şu an için bir rakam söz konusu değil. Biz beklentiyi